Merhabalar herkese. Ben Mert Can. Gaziantep Şahin Bey Şehit Ümit Özcan İlkokulu'nda e, müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Kasım ayında başlamış olduğumuz iki bin yetmiş yılında Dünya projemizle tüm arkadaşlarımız ve öğretmenlerimiz içten çalışmalarıyla hedeflerine ulaşmış bulunmakta. E, bu aşamaya gelene kadar öncelikle emeği geçen öğretmenlerimize ve öğrencilerimize teşekkür ederim. Projemizle öğrencilerimiz iki bin yetmiş yılında dünyamızın yaşayabileceği değişiklikleri, hayatımıza nelerin girip nelerin farklılaşabileceğini hayal ettiler bu süreçte. Özellikle bu hayallerin sonunda ise ortaya çıkan ürünler oldukça güzeldi. E, hepsi birbirinden güzel, yüzlerce ürünümüz oluştu bu sayede. Bu sayede yine çocuklarımız ortak ürünler yapabilmenin, işbirlikçi ürünler tasarlayabilmenin, Web iki sıfır araçlarını kullanabilmenin, proje yazabilmenin, işbirliği içinde çalışabilmenin, hayal edebilmenin, ürün tasarlayabilmenin faydalarını görmüş oldular ve bu şekilde biz öğrencilerimiz açısından güzel kazanımlar elde ettik. Tekrar burada emeği geçen öğretmenlerimize teşekkür ediyorum ve başka projelerde, yeni hedeflerimizde buluşmak üzere diyorum. Hepiniz hoşça kalın.